Türkiye'nin en büyük video arşiv sitesi bombafrikikler.com sunar.
Kurabiye de getirmiş. Yemin ediyorum pes bu kadar hamaratlık olur.
Biz gelen konuklarımıza gayet misafirperver davranıyoruz.
Sağ olun.
Yani bu <laughs> çok hakikaten e, ya böyle bir şey olsa nasıl olur demiştim ben sadece.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
E, delinin biri hani kuyuya taş atmış öyle Aa, fikir tabii ki yani bir şey olabilir mi yani?
E sen bunu fikir olarak söyledin. Uy.
Ay oysa zeki. <laughs> Çok zeki. Ha, arabamda bir fular var.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Ya
Kaçır ekran başındakiler izledi şimdi gitmeseydim mutfağa. Alkollü polisler çevirmesin diye güya gülenen başına eşarp takıp e, uzun palto giyip.
ben zaten alko- alkol kullanmıyorum ama e,
Sitemizin 10.000. üyesine PlayStation 3, 50.000. üyesine Audi A3 marka otomobil hediye ediyoruz. Hemen girin kazanın. Üyelik ücretsizdir.
gündemde olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Peki sen yaptığın işle yeteri kadar sence gündemde olabildin mi?
Hı? Hı?
Hı?
Neden alamadım ortada demek ki.